Next Block bugün Değirmendere bölgesinde. Değirmendere bölgesinde nadir kalan bir villa tanıtımına geldik. beş yüz metrekare arsa içerisinde tabanı yetmiş dört metrekare, üst tarafta yüz beş metrekare olup yüz yetmiş dokuz metrekare net kullanımlı dört oda bir salon, özel havuzlu, akıllı ev sistemli, güzel otoparklı bir villa tanıtıyoruz sizlere. Bu arada villanın tanıtımına geçmeden önce sizlerle bir şey paylaşmak istiyorum. Biz yeni bir isim hakkı aldık. Erkam Villa Gurmesi diye bir isim hakkı aldı Instagram'da. Sizler de uygun görüyor musunuz? Yorumlarda ne diyorsunuz? Villa Gurmesi ismi güzel mi? Tutar mı? Sizin için itici mi, kötü mü? Yorumlarda lütfen sizlerden iyi ya da kötü şeyler duymak istiyoruz. Onu da antiparantez açmış olalım ve bu güzel villaya devam edelim. Evimiz beş yüz metrekare olduğu için havuzumuz, ateş çukurumuz, kullanım alanımız ve otopark alanımız çok büyük. Şimdi hem drone görüntülerinde Erkam size tanıtımını yapacak. Ben de birazdan otopark bölümünden başlayıp bu güzel villayı sizler için tanıtmak istiyorum. Fiyatımız da emsallerine göre, arsa payına göre bence uygun. Ne diyoruz? Haydi başlayalım. Arkamda görmüş olduğunuz otopark kapısından aracımızı biz otopark bölümüne koyduk. Ve Erkam'ın aracı aslında ön tarafta bir pay var, arka tarafta bir pay daha var. Toplamda iki aracı çok rahatlıkla alabiliyor. Hemen ben evin içine geçmeden önce şöyle üste doğru hem kapaması devam eden hem de alt tarafı böyle kapı sistemli klima motorunun olduğu, bahçe sulamanının trimlerinin olduğu ve doğalgaz tesisatının kombisinin koyulduğu yerin hemen size göstermiş olayım. Zaten bahçe sulamanın alt trimleri burada. Doğalgazımız da şöyle kutusunda gösterelim size. Hazır şekilde yerden ısıtmamızı kullanabiliyoruz. Veranda alanımız toplamda buradan itibaren yana doğru baktığınız zaman aşağı yukarı kırk metrekareyi buluyor ölçümlerde. Hem mutfak bölümünden hem salon bölümünden veranda alanına çıkış yapabiliyorsunuz. Bu da çok güzel. Hemen yan tarafımızda yirmi sekiz metrekarelik yediye dört, yirmi sekiz metrekare güzel bir yüzme havuzumuz var. Yüzme havuzumuz şu an boş haliyle görüyorsunuz. Ama karşı tarafta bir cam sistemi var ve ateş çukurunda oturduğunuz zaman, havuzunuz dolduğu zaman siz mavilikler içerisinde güzel bir görüntü seyretmiş oluyorsunuz. Ateş çukuruna da likit yakıtlı bir ee, artık siz orada barbekü mü yakarsınız, <laughs> mangal mı yakarsınız, herkesin tercihine kalmış bir şey. Onları sizlere bırakıyoruz. Erkam o taraftan dönerken ben de evin bu tarafından ve sizlere evin kendi alt tarafında kullanılan malzemelerden bahsedeyim. Alt taraf her zaman gösterdiğimiz gibi püskürtme sıva yapılmış. Üst tarafta da püskürtme sıvalar var. Ve birçok yerde ahşap dekor alt tarafta Veranda altlarında gözükmeyen aslında dekorlar var. Buralar komple mermer yapılmış. Ben ateş çukuruna iniyorum. Ve hatta ateş çukurunun bulunduğu yerde de hem denge tankımız hem de su depomuz burada mevcut sizler için. Denge tankımız, motor dairemiz, su depomuz, üç tane kapağımız var. Onları da söylemiş olalım. Örnek dairede aslında burada minderler vardı. Minderleri koyduğunuz zaman güzel buraya bir büyük masa da koyabilirsiniz. Ee, misafirlerinizi ağırlayabilirsiniz. Güzel bir mekan oluşuyor. üç dört tane merdiven çıktıktan sonra da çim alana tekrar geçiş yapabiliyorsunuz. Birçok ev sahibimiz hem girişi kapattı hem de ön tarafta bahçe diye adlandırdığımız veranda tarafında kapamalar yaptılar. Onlar da çok önemli. Yan tarafta da muzumuz var. Yine bahçe alttaki odadan çıkış yapabileceğimiz bir bahçe alanımız var. Şöyle göstermeni istediğim şurada beyaz file sıva ve karşı tarafta da kalan tarafta da komple püskürtmemiz var. İsterseniz yavaş yavaş villamızın içine doğru geçip daha detaylı olarak sizlere gösterelim. Bu villamın fiyatı çok uygun. İsterseniz aynı sitede en arka tarafta bir adet daha villamız var. Onun fiyatı bundan yüz bin euro daha ucuz. Bunu da söylemiş olayım size. Bu da çok önemli bir ayrıntı. Haydi yavaş yavaş evimizin içine girelim. Erkam gel. Hemen sen girmeden Erkam şunu da gösterelim izleyicilerimize. Bina kimlik sertifikamız, iskanımız alındığına dair ve sana bahsettiğim aslında alanda burası. Burayı birçok ev sahibi şöyle camla kapatıp buraya bir portmanto alanı yapıp karşılama terası yaptı. Çünkü buradan da adım taşlarıyla otopark bölümünden arka taraftan da geçiş var. Bu da çok önemli. Gel şöyle ahşap bir kapımız var antrasitle beraber şenlendirilmiş. Hemen kapatıyorum. Girer girmez Audio'nun akıllı ev sistemi beni karşılıyor. Buradaki zaten artık aplikasyonu çok çok hepiniz biliyorsunuz. Her evimizin odasında ve salon bölümünde Toshiba'nın kliması var. Gördüğünüz gibi biraz önce size göstermiştim. Orada klimamızın motoru takılı vaziyette. Toplamda beş tane klimamız var. üç tane odamızda dolap sistemimiz var. Ebeveynde de komple giyinme odamız var. Bunlar standart olarak sizlere teslim ediliyor. Alt katta yetmiş dört metrekareden bahsettik. Bolca cam alanı var. Hemen şöyle bir mutfak tarafına geçiş yapalım. Burada mutfakta birazcık daha böyle Bodrum'daki, Çeşme'deki evleri andıran bir seramik, yeşil renkte bir seramik kullanılmış. Ve şöyle gri lake dolaplarla güzel, şurada da mesela gördün mü file gibi güzel detaylar yapmışlar. Bence güzel, muazzam. Porselen zaten tezgahımız kalan. Şunu da söylemek istiyorum. Burada beyaz eşyalarımız, üçlü ankastremiz, ıvır zıvır diye gördüğünüz hiçbir şey yok. Ada mutfağımız var.
Şöyle dört tane kapağımız var. Bolca depolama alanlarının olduğu yer. İzleyicilerimize onları da göstermiş olalım. Hani adada neler var demesinler. Burada bulaşık makinemizi, zaten diğer tarafa da diğer ürünleri koyuyoruz. Burada da şöyle bir detay yapmışlar Erkam. Bak şöyle görüntü amaçlı yapmışlar ama ufak böyle baharatlarımızı falan da koyabiliriz. Çünkü gözükmüyor ya. Şöyle güzel bir ambiyans yaratmışlar. Size bahsettiğim gibi biz aracımızı koyduğumuz yerin hemen veranda çıkışı buradan ve her açılır alüminyum doğramamızda sinekliklerimiz mevcut. Onlardan da bahsedelim. Burası da diğer veranda alanından çıkış yapabileceğimiz camlı alanımız. Alüminyum doğrama, konfor ısı camlar mevcut. Ve havuz tarafında eğer çocuğumuz var, onu izlemek istiyoruz. Perdemiz varsa perdemizi açtığımızda havuza da hitap edebiliyoruz. Ama arka tarafta oturan bir misafirimiz varsa, salonda iş yapıyorsak, onu da görmek istiyorsak buradan ada mutfaktan direkt onları da seyredebiliyoruz. Cam yaptıkları için her tarafı birazcık daha ferah ve güneş alabiliyor. Bu da çok önemli. Bu salon ve mutfağa getirdik. Hemen merdiven kovasına, merdiven kovasının ne kadar büyük olduğunu aslında birazdan size çıkarken göstereceğiz. Hemen alttaki odamıza geçiş yapalım seninle beraber. Altta ufak bir odamız var. Alüminyum doğramamız, sinekliklerimiz zaten burada da mevcut. Size bahsettiğim gibi her odada bu şekilde üç kapaklı boydan lake, gri dolaplarımız var. Ve her odada Toshiba'nın kliması sizlere takılı olarak veriyoruz. Birer tane de avize takılmış. Tabii avize hoşunuza gider gitmez o ayrı bir şey. Avizeleri siz kendiniz artık istediğiniz avizeyi takabilirsiniz. Burada uydu, uydu sistemlerimiz hepsi hazır vaziyette sizlere veriyoruz. Kapılarımız lakedir, doldurma değildir. Şöyle görebilirsiniz. İçleri de hepsi Hafele kullanmış. Hafele en lüks villalarda kullanılan ürün. Hemen alttaki banyo tuvaletimize geçiyoruz. Banyo tuvaletimizdeki ürünler de çok önemli. Hepsi Ankastre ve ne diyor? Hansgrohe. Geberit. Hansgrohe'nin ürünleri. Yağmurlama yine Hansgrohe. Olmazsa olmazımız. Ne diyoruz? <laughs> Tuvaletteki aydınlatma camımız, havalandırma camımız çok çok önemli. Merdiven tarafında gri mermer ve alt taraflara da beyaz, karşı tarafına seramikler yapılmış ve merdiven kovası çok büyük. Spider camlar yer verilmiş. Sadece burada eksiği söyleyeyim size. Ahşap hatırlıyor musun Erkan? Her yerde yapıyorlar tutamaç tarzında. Onlar çok çok önemli. Bu şu camlar şöyle açılabiliyor. İsterseniz havalandırma açısından, silme açısından ve sineklikleri dışarıda var. Bunlar da önemli. Bunları da göstermiş olalım. Gel yavaş yavaş yukarı üç tane odamıza çıkalım artık gel. Baktığın zaman loft tavan gibi aslında gayet ferah değil mi? Hem güneş alması. Buraya örnekte güzel bir zip perde yapmışlardı. Onun aynısını yapabiliriz. Hemen ilk odamıza geçiş yapalım. Burada şöyle bir ayrıntıyı size paylaşmak istiyorum. İstersen sen de gösterebilirsin. Güzel bir deniz manzarasına hakimiz. Dediğimiz gibi şu an Değirmendere, Yavansu bölgesindeyiz. Yaz kış yaşama uygun güzel bir villa tanıtımına geldik. Her odamızda karşı tarafa geçsen hemen Size bahsettiğim gibi üç kapaklı standart şöyle gömme dolaplarımız mevcut. Standart olarak da klimamız ve motorumuzu sizlere şöyle hediye ediyoruz. Hemen arkadaki diğer odamıza geçiş yapalım seninle beraber. Arka tarafta şöyle daha ufak bir odamız mevcut. Alüminyum doğramalarımız. Yine aynı şekilde Fransız balkonumuz mevcut. Şöyle kapattığımda hemen karşı tarafta üç kapaklı yine aynı dolaplara yer verilmiş. Üst tarafında klimam, yine aynı şekilde ledlerim, leke kapım ve şöyle bir şey de yapılmış bu evlerde. Ekstra diğer üç tane odada baktığınız zaman laminat görünümlü seramiklere yer verilmiş. Ahşap seramikler birazcık daha, biliyorsunuz laminat birazcık daha sıcaklık veriyor evlere. Ondan ötürü odalarda bunlara yer verilmiş. İki tane odanın kullandığı bir banyo tuvaletimiz var burası. Yine aynı Hansgrohe'nin, Geberit'in ve Hansgrohe'nin yağmurlamalarını kullanmışlar. Porselen tezgah yapmışlar. Çok çok önemli. Havluluklarına kadar hepsi Hansgrohe'nin ürünlerini koymuşlar. Hemen size iki odanın karşısında güzel bir çamaşır odası göstereceğim. Çamaşır odası diye tabir ettiğimiz yerde makinemizi koyabileceğimiz, ütümüze su koyabileceğimiz bir çeşmemiz. Şöyle kirli sepetimizin bulunduğu bir alan daha var. Burayı da istersek açık bırakabilirsiniz. Kapak yapmayabilirsiniz çünkü ekstra bir kapağı var. Deterjanlarınızı, yorganlarınızı, bolca eşyalarınızı koyabilirsiniz. Şöyle kapattığınız zaman görüntüsü güzel bir ambiyans veriyor. En son şöyle geçmeden ebeveyn odasına güzel bir merdiven kovasının karşı tarafta bir boş alan var. Diğer örnek dairemizde burada raf raf yapılmış bir niş tarzında e, güzel bir detaya yer verilmişti. Sizler de o tarz bir buraya e, görüntü yapabilirsiniz. Onları da size geçerken söylemiş olalım. Ebeveyn odamıza geçiyoruz. Ebeveyn odamız en büyük odamız ve güzel bir balkonumuz var. Odayı tanıtmadan önce hemen size şu manzarayı izletmek istiyorum ve balkonun büyüklüğünü göstermek istiyorum. Şöyle izleyicilerimize naklen yayın manzaramızı seyrettirebilirsin Erkan. Güzel bir manzaramız var. Buradan denize aşağı yukarı bin iki yüz metre var mıdır Erkan? Aşağı yukarı vardır veya yoktur. Size bahsettiğim ahşap ee, püskürtmelerin altındaki ambiyanslar bunlardı. Birçok yerde ve ufak giydirmelerin alt taraflarında onlar da var zaten. Birazdan onları da gösteririm size. Alüminyum doğramamız ve içeriye girdiğimiz zaman güzel bir yatak odamız. İsterseniz bu duvarı yatak olarak yaptığınızda karşı tarafa hemen manzaralı uyanabiliyorsunuz. Çünkü bu odada şöyle bir şey var. Gel Erkan. Klimamız burada takılı vaziyette. Şöyle dört kapaklı göstermeni istediğim aynalı dolabımız var. Şimdi diyeceksiniz ki ebeveyne bu yeter mi? Hayır, bu yetmez. Hem burada ışık almanız açısından hem de havalandırma açısından şöyle bir Yapılmış ama istersen bunu kapattığında gel şöyle dört dört sekiz kapaklı, çok da güzel kulpları olan böyle ambiyanslı. Şimdi şöyle söylüyoruz. Bu iki tanesi bizim, altı tane, on tanesi de biliyorsunuz eşlerimizin. Bize şu iki tane yeter. Burada tişört, kot, pantolon, bay bay. Buradan sonrası zaten bayanların anca eşyasını aldığı için biz alışkınız. Ve ebeveyne gördüğünüz ne kadar ferah ve kendi banyo tuvaletinize gizli. Şöyle kapısını kapattığım zaman aslında burada bir banyo tuvalet yok zannediyorsunuz. Yine aynı şekilde Hansgrohe'nin ürünleri, Geberit'in ürünleri. Arka tarafta da bir duş alanımız var. İstersen sen gir, ben tekrar anlatmaya devam edeyim burada. Şöyle göstermeni istediğim bir banyo tuvaletimiz var. Ebeveyn, master ebeveynin banyo tuvaleti. Her tarafta seramikler de farklı farklı kullanılmış ve bahsettiğim seramikler de zaten bunlardı. Ne diyoruz? Ev hoşunuza inşallah gitmiştir. Kapanış için son konuşmamızı yapacağız aşağıda. Ne diyoruz? Erkam. Villa Gurmesi Erkam. Seni gidi Erkam. <laughs> Erkam çok tehlike var. Hiç bana haber vermedin abi diyor. Villa Gurmesi ismi aldım diyor. Allah Allah, isim çok güzel dedim ya. Farklı. Yani sonuçta bir yiyecek satmıyoruz ama biz de bir villanın gurmesi derler ya, böyle villadan anlayan kişi. Yani villanın tadını bilen kişi. İnşallah sizler de uygun görürseniz biz de o isimle devam etmek isteriz. Ne diyoruz? Hem manzarayla sizi baş başa bırakıyorum. Aşağıda son konuşmam için bekliyorum Erkam seni. Bir villanın daha sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Arkamda görmüş olduğunuz villamızda beş yüz metrekare arsamız var. yüz yetmiş dokuz metrekare net kullanımlı dört oda bir salon, çamaşır odası, yirmi sekiz metrekare özel havuz, akıllı ev sistemi, doğalgaz, klima tesisatlarımızın hepsi motoruyla beraber hazır. Ateş çukuru. Daha ne verelim sizlere? Güzel bir otopark veriyoruz. Dediğimiz gibi fiber internetimiz mevcut. Bölgede oturanlar yaz kış oturduğu için fiber internet de çok çok önemli bir detay. Eğer unuttuğum bir şey varsa affola, A V M'lere çok yakınız. Merkeze ve deniz bölgesine çok çok yakınız. Bu evle alakalı ciddiyetiniz olursa hızlı bir şekilde beni arayabilirsiniz. En önde son kalan villa, arkadaki villamız yüz bin euro daha ucuz. Ne diyoruz? Hızlı olan kazanır. Hoşça kalın. Next Block'la kalın.